Temiz kalpli insanların 5 ortak özelliği. Özellikle de son söyleyeceğim madde sizde varsa gerçekten temiz kalpli birisiniz demektir. 1. Temiz kalpli insanlar gerçekten çok düşüncelidir. İnsanların kalbini kırmamak için çok düşünürler. Gerektiğinde kendi kalbini kırar, kendisi kırılır ama karşısındaki insanı incitmez. 2. Temiz kalpli insanlar gerçekten çok soğukkanlıdır. Kendilerini ilgilendirmeyen hiçbir konu hakkında yorum yapmazlar. 3. Bu insanlar asla çıkarcı değildir. Yapmış olduğu iyiliği bir beklenti içine girerek yapmazlar. Sadece kendilerini mecbur hissettiği için o iyiliği yaparlar. 4. Temiz kalpli insanlar empati sahibidir. Yani kendisini sürekli karşısındaki insanın yerine koyarak o şekilde hareket eder. 5. Hayır demekte gerçekten çok zorlanırlar. Herkesi kendileri gibi zannederler. Bu yüzden sık sık hayal kırıklıklarına uğrasalar dahi kimseye hayır diyemezler. Hayal kırıklığına uğramaya devam ederler. Şimdi size soruyorum arkadaşlar. Bu 5 maddeden kaç tanesine sahipsiniz?